Bugün İstanbul Sözleşmesi'nin 10. yılı. İstanbul Sözleşmesi kadınların sokaklarda, meydanlarda, evlerde, iş yerlerinde, yaşamın her alanında verdiği mücadeleyle kazanılmış bir sözleşmedir. Kimsenin lütfu değildir. Tek adamın, hep adamların kararıyla geri çekilmesini kabul etmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi kadınlarındır. İstanbul Sözleşmesi LGBT artılarındır. İstanbul Sözleşmesi çocuklarındır. Kadınların erkek şiddetine karşı, erkek devlet şiddetine karşı korunması için bir sözleşmedir. Kadınların mücadelesiyle kazanılmıştır. Vazgeçmiyoruz. Feshi kabul etmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkıyoruz. Her gün bu ülkede kadınlar katlediliyor. LGBT artılar katlediliyor. Nefret suçlarının kurbanı oluyor. Bugün bu pankartta gördüğünüz kadınlar İstanbul Sözleşmesi uygulansaydı katledilmeyecekti. Sadece Nisan ayında 17 kadın katledildi. 9 kadın tecavüze uğradı. Bunlar sadece bildiğimiz rakamlar, tespit edilen rakamlar. Oysa ki bilmediğimiz binlerce kadın her gün katliama, tacize, tecavüze, şiddete maruz kalıyor. Buna karşı bu iktidar ne yapıyor? Kadınları korunması için imzalanan sözleşmeden geri çektim diyor. Bunu kabul etmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz.
Değerli basın emekçileri, bugün İstanbul Sözleşmesi'nin imzalanmasının 10. yıldönümü. 10 yıl boyunca eğer İstanbul Sözleşmesi etkin bir şekilde uygulansaydı en az 2500'e yakın kadın bugün yaşıyor olacaktı. Fakat İstanbul Sözleşmesi'nin ilk imzacısı olan Türkiye, İstanbul Sözleşmesi'ni etkin bir şekilde uygulamadığı gibi erkek şiddetine karşılık cezasızlık politikasını uygulamıştır. Çocuk istismarı ile saygınlık dolayısıyla ceza indirimi yan yana görülmüştür bu ülkede. Kravat taktığı için ceza indirimi alan erkeklere tanıklık etmiştir bu ülke. Çantasında koruma kararıyla dolaşan ve öldürülen, erkek şiddetiyle öldürülen kadınlara tanıklık etmiştir bu ülke. Yine itibarı olan, etiketi olan devlet katlarında önemli görevleri olan kişilerin evlerinde katledilen kadınların soruşturulmadığına tanıklık etmiştir bu ülke. Türkiye, İstanbul Sözleşmesi'ni imzalayarak iki yüzlü bir politika izlediği gibi bugün İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararı veren tek adam rejimiyle de tekrar bir kez daha kadınlara karşı suç işlemiştir. İstanbul Sözleşmesi kadın mücadelesiyle ortaya çıkmış bir sözleşmedir. Türkiye'de ve dünyada feminist mücadele, kadın mücadelesi, LGBT artı mücadelesiyle kadın hakları ve özgürlükleri, kadınların eşitliği, toplumsal cinsiyet eşitliği savunulmuş ve kanunlaştırılmaya çalışılmıştır. Hukuk normlarına girmeye çalışılmıştır. Bu mücadelenin baltalanması ise tek adam rejimiyle mümkün olabilmiştir. Fakat biz kadınlar İstanbul Sözleşmesi'ni terk etmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nin kadınlara eşitlik ve özgürlük getireceğini biliyoruz. Ve İstanbul Sözleşmesi hayata geçirilinceye kadar bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Toplumsal cinsiyet eşitliği bütün yeryüzünde hakim oluncaya kadar kadınların özgürlük mücadelesi, eşitlik mücadelesi bitmeyecek. Biz kadınlar direnerek, mücadele ederek, dayanışarak kazanacağız. Mutlaka kazanacağız.
Erkek adalet değil, gerçek adalet. Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Bir gecede erkek kararıyla, tek adam kararıyla sözleşmeden çıktık diyenlere kötü bir haberimiz var. Öldürürüm, yanımda kar kalır diyenlere kötü bir haberimiz var. Haklarımızı gasp etmeye çalışanlara kötü bir haberimiz var. Susmuyoruz, korkmuyoruz, asla itaat etmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden de, hayatlarımızdan da, haklarımızdan da vazgeçmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Bedeller ödeyerek geldik, İstanbul Sözleşmesi'ni kazandık. Ne bu kazanımlarımızdan vazgeçeceğiz, ne de hayatlarımızdan, ne de haklarımızdan. İstanbul Sözleşmesi bizimdir, vazgeçmiyoruz.
Trans cinayetleri politiktir.
Trans cinayetleri politiktir.
Bu iktidar sadece İstanbul Sözleşmesi'ni geri çekmek istemekle kalmıyor. Kadınların yıllardır yürüttüğü mücadelede yer almasını sağlayan kadınların siyasette varlığına da saldırıyor. Kadın siyasetçileri gözaltılarla, tutuklamalarla özgürlük mücadelesini engellemeye çalışıyor. Cezaevlerinde kadınlara çıplak aramayı, tecriti, her türlü baskıyı dayatarak özgürlük mücadelesinden vazgeçirebileceğini zannediyor. Erkek şiddetini, erkek devlet şiddetini besliyor. Her gün erkekleri destekleyen sözler işitiyoruz bu iktidardan. Her gün kadın düşmanı, makbul kadın yaratmak isteyen sözler işitiyoruz bu iktidardan. Her gün erkekleri koruyan mekanizmaları üreten bir iktidar var karşımızda. Buna karşı biz kadınlar diyoruz ki İstanbul Sözleşmesi bizim, karar da bizim. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. 10. yılında da sahip çıkmaya, etkin uygulanması için mücadele etmeye devam edeceğiz. İstanbul Sözleşmesi 10 yaşında. Biz kadınların yıllardır yürüttüğü mücadeleyle, aslında sadece bugün değil, geçmişten, tarihten bugüne kadınların yürüttüğü özgürlük mücadelesi, tarihsel mücadele sonucunda kadınlar. İstanbul Sözleşmesi nedir dediğimizde aslında kadınları, LGBT artıları, çocukları şiddetten korumak için, toplumsal cinsiyet eşitliğini için mücadele için, toplumsal cinsiyet eşitsizliğini yani erkek egemenliğini ortadan kaldırmanın araçlarını yaratın diyen bir sözleşmedir. Bugün farklı algı operasyonlarıyla sanki başka bir şeymiş gibi anlatılmaya çalışsa da İstanbul Sözleşmesi aslında şiddete karşı, erkek şiddetine karşı, erkek devlet şiddetine karşı koruyan bir mekanizmadır. Sadece yargı sürecinde değil, aslında daha şiddet gerçekleşmeden, şiddetin gerçekleşmesine sebep olan toplumsal nedenleri ortadan kaldırılmasını isteyen bir sözleşmedir. Kadın erkek eşitsizliğini gidermeyi öneren bir sözleşmedir. Etkin uygulanması gerekir diyen bir sözleşmedir. Ve buna dair de hatırlarız ki Grevio raporunda Türkiye tarafından bu sözleşmenin etkin uygulanmadığı, dolayısıyla şiddet önünde bir mücadele hattı izlenmediği tespiti yapılmıştı. Ve eksikliklerin bir an önce giderilmesi istenmişti. Oysa ki bu iktidar eksiklerin giderilmesi yerine İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırarak aslında kadınlara bir savaş açmış oldu. Şunu demiş oldu: kazanımlarınızı, haklarınızı kabul etmiyorum, hepsini geri almak için size savaş ilan ediyorum demiş oldu. Biz de diyoruz ki hayatlarımızdan da, haklarımızdan da, özgürlük mücadelemizden de asla vazgeçmeyeceğiz. Bugün her gün kadınlar katlediliyor.
Her gün belki de bilemediğimiz evlerde, sokaklarda, meydanlarda haberimizin dahi olmadığı sayıda kadın katliama, tacize, tecavüze uğruyor. LGBT artılar yine nefret suçlarının bu iktidarın büyütmesiyle nefret suçlarının, nefret katliamlarının öznesi haline geldiler. Her gün LGBT artılar aleyhine onları nefret suçunun mağduru haline getiren sözler işitiyoruz bu iktidardan. Kadınları korumak yerine onları makbul kadınlar haline getirmeye çalışan, şiddete boyun eğmeye zorlayan, boşanmalarını engellemeye çalışan bir iktidar var karşımızda. Buna karşı ise kadın özgürlük mücadelesi yürüten kadınlara cezaevlerine mahkum eden, gözaltılarla, hapislerle engellemeye çalışan bir iktidar var. Bugün kadın arkadaşlarımız işte bu nedenle aslında cezaevlerindeler. Kadın erkek eşitliğini savundukları için, kadın özgürlük mücadelesi içinde yer aldıkları için, eş başkanlık mor çizgimizdir, asla taviz vermiyoruz dedikleri için bugün yargılanıyorlar. Ve binlerce kadın hayatlarını savunmak zorunda kaldığı için, yaşamını savunmak zorunda kalınca öldürmek zorunda kaldığı için yıllara varan cezalarla cezalandırıyorlar. Erkek adalet, kadınlar katledilirken erkekleri destekleyen adalet, kadınlar yaşamını savunmak zorunda kaldığında aynı erkek adalet anlayışı kadınları yıllara varan cezalarla mahkum ediyor. Oysa ki kadınların hayatlarını savunmak zorunda bırakan tam da bu mekanizmanın kendisiydi. İktidarın kendisi, yargının, erkek yargının kendisiydi korumak zorunda bırakan. Ama kadınlar buna rağmen cezalandırılıyor. İşte böyle bir ortamda buna rağmen İstanbul Sözleşmesi kaldırılmaya çalışılıyor. Erkek devlet şiddetiyle karşı karşıyayız bir yandan. Kürt kadınlarına, kadınlara yönelik şiddeti de, Kürt kadınlara yönelik şiddeti de çok daha fazla yoğunlaştırmış durumda. Erkek devlet şiddeti özellikle Kürt kadınlara yönelik daha da yoğun bir hal almış durumda. Buna karşı ise kadınlar her yerde mücadeleyi sürdürmekte kararlı. Biz de bugün bu nedenle buradayız. Ve diyoruz ki İstanbul Sözleşmesi bizimdir. Kadınlarındır, LGBT artılarındır, çocuklarındır, şiddete uğrayanlarındır. Asla vazgeçmeyeceğiz. Sözleşmeye sahip çıkacağız. İstanbul Sözleşmesi'ne sadece sahip çıkmayacağız. Etkin uygulanması için de her türlü mücadeleyi devam etmekte kararlıyız. Makbul kadınlarınız olmayacağız. Özgürlük çizgimizde ısrarcı olacağız ve mücadelemizi sürdüreceğiz. Yaşasın kadınların özgürlük mücadelesi.
Jin, Jiyan, Azadi!
Cihan, azadi!
Jin, Jiyan, Azadi!
Azadi! Kadın, yaşam, özgürlük!
Kadın, yaşam, özgürlük!
Kadın, yaşam, özgürlük!
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, etmiyoruz.
Arkadaşlar bu arada Cumartesi meydanındayız. Bakın eylem yapıyoruz ama hiçbir şey olmuyor gördüğünüz gibi. Bir sıkıntı yok yani. Bu meydanda basın açıklaması yapılabilir. Bunun önünde hiçbir engel yok. Sadece pandemiyi fırsata çevirmiş bir iktidar ile karşı karşıya olduğumuz için bu alan her zaman kapatılıyor. Bugün işte bir fırsat kapatmamışlar. Burada bu eylemi gerçekleştirdik. Bugün aslında milyonlarca kadın sokakta olmak istiyor ama pandemiyi fırsata çeviren siyasi iktidar dün gece İsrail'e karşı yapılan protestolarla ilgili herhangi bir yaptırım uygulamazken kadınlar sokağa çıktığı zaman kollukla kadınların önüne çıkıyorlar ve bugün Taksim'in kapatılması da kadınlardan korktukları için kadınlar bu alana gelmesin diye bu alanı kapattılar. Taksim'in girişini kapatmış durumdalar. Ve bu tamamen bir fırsatçılıktır. Bu fırsatçılığa izin vermeyeceğiz. Kadınların sesi olmaya çalıştık burada. Kadınların sözü olmaya çalıştık. Kadınlar olarak susmayacağız, korkmayacağız, itaat etmeyeceğiz diyoruz.
Kararı geri çek, sözleşmeyi uygula. Kararı geri çek, sözleşmeyi uygula. Teşekkürler arkadaşlar. Açıklamamız burada bitti.
Sağ olun.